Orta Asya'ya Türk koridoru açılıyor. Nahçıvan koridoru ile, Türkiye ve Azerbaycan birleşiyor. Azerbaycan komşumuz oluyor. Ermenistan'ın Karabağ'dan çekilme kararı sonrası yapılan anlaşmada, Nahçıvan Azerbaycan'a bağlanacak ve Türkiye ile Azerbaycan komşu olacak. Ermenistan Başbakanı Nikol Paşinyan, Facebook hesabından yaptığı açıklamada, gece saatlerinde Azerbaycan ve Rusya liderleriyle savaşı bitiren bir anlaşma imzaladıklarını, Karabağ'dan çekileceklerini belirtmişti. Ermenistan ordusu, yedi bölgenin beşinden hemen, kalan ikisinden on beş gün içinde çekilecek. Ermenistan'ın Karabağ'a erişimini sağlayan yola karşılık, Azerbaycan-Nahçıvan bağlantısı için koridor açılacak. Türk ve Rus barış gücü bölgeye konuşlanacak. Nahçıvan ve Azerbaycan arasında açılacak bir koridorla, Türkiye'ye bu bölge üzerinden Bakü'ye, oradan da Orta Asya'ya, karayoluyla bağlanma olanağı sunuluyor. Azerbaycan'ın Nahçıvan'a bağlanabilmesi için Ermenistan'a ait, İran sınırındaki Megri kasabasının koridor olması düşünülüyor. Buna karşılık Erivan'da, Laçin koridoru yardımıyla Karabağ'a bağlanacak. Moskova'da yayınlanan İzvestia gazetesinin haberine göre, Azerbaycan Dışişleri Bakanı Vilayet Güliyev, koridor formülünün gerçekleşmesinin Bakü adına büyük başarı olacağını açıkladı. Bu formülün uygulanmasından özellikle Azerbaycan'la Türkiye kazançlı çıkacak. Bakü böylece, kendisine bağlı özerk bir cumhuriyet olan, ancak ortak sınırı bulunmayan Türkiye'ye komşu Nahçıvan'la ilk kez birleşmiş olacak. Türkiye'de, Ermenistan'ın devre dışı kalmasıyla, Nahçıvan Azerbaycan üzerinden Kafkasya'ya engelsiz ulaşabilecek. İlk kez, bin dokuz yüz seksenli yılların sonunda Paul Goble tarafından gündeme getirilen bu plan Rusya, Ermenistan ve İran'ı ise zor duruma düşürecek. İzvestia gazetesi, Moskova'nın, planın kabul edilmesi halinde, Hazar petrolünün taşınması dahil, pek çok alanda zarar göreceğini yazdı. Ermenistan ise, hem İran'la sınırını kaybedecek, hem de güneyden Türkiye ve Azerbaycan tarafından kuşatılacak. Gözlemciler, planın kabul edilmesi için A B D'nin Erivan'a baskı yaptığını, ancak koridor pazarlığının Ermenistan'da iktidarın devrilmesine kadar uzanabilecek tehlikeli sonuçları olabileceğini belirtiyor. Devlet Bahçeli, Nahçıvan'a dikkat çekmişti. M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli, konuyla ilgili daha önce, bu gelişmeler karşısında, Nahçıvan Özerk Cumhuriyeti'nin Azerbaycan Cumhuriyeti'ne katılması şarttır, tarihi zorunluluktur, çok asıl bir ihtiyaçtır, deyim yerindeyse hayat memat konusudur. Açıklamasını yapmıştı.
Ermenistan'ın silahlı çeteleri ya Dağlık Karabağ'dan çekilecekler ya da ezileceklerdir.
Bir ananın iki oğlu.
Biz diyoruz ki sonuna kadar Türk Birliği.
Türkiye ve Azerbaycan. Tek millet, iki devlet ülküsü üzerine kurulmuş güçlü bağlarını tek yürek olarak geleceğe taşıyan iki kardeş ülke.